Yüksek Seçim Kurulu'nca 28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi için Türkiye'nin 73 ülkedeki 151 temsilciliğinde 167 noktada sandık kuruldu. Yurt dışı temsilciliklerde oy verme işlemleri 20 Mayıs tarihi itibariyle başladı. Yurt dışında oy verme işlemleri 24 Mayıs'a kadar sürerken temsilcilikler dışında oy kullanmak isteyenler ise gümrüklerde 28 Mayıs saat 17'ye kadar oy verebilecek.
Buyurun, buyurun. Ayakta. Buyurun.
Dış temsilciliklerde oy verme işlemi o temsilcilik için ilan edilen tarih aralığında hafta içi ve hafta sonu yerel saatte 9 ile 21 arasında, başkonsolosluklara bağlı şehirlerde ise yerel saatte 09 ile 18 arasında yapılabilecek. Yurt dışı seçmenler belirlenen temsilciliklerin herhangi birinde veya sandık kurulan herhangi bir gümrük kapısında oy kullanabilecek. Bu işlem için randevu alınmasına gerek olmayacak. Çin'de yaşayan Türk vatandaşları Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci tur oylaması için yerel saatte 08'den itibaren oy kullanmaya başladı. Almanya'nın Köln ve Frankfurt kentlerinde Türkiye'deki Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turu için oy vermek isteyen seçmenler uzun kuyruklar oluşturdu.